Merhaba çocuklar. Bugün bu dersimizde sesteş, eş sesli kelimelerden söz edeceğiz. Kelimeleri anlamlarına göre üçe ayırmıştık. Eş anlamlı kelimeler, zıt anlamlı kelimeler, sesteş, eş sesli kelimeler diye. Bugün bunlardan sesteş, eş sesli kelimeleri anlatacağız. Sesteş, eş sesli kelimeler ne demektir? İsimlerinden de anlaşılacağı üzere eş sesli, yani aynı sesle söylenilen, aynı şekilde söylenilen kelimeler eş sesli kelimelerdir. Aynı kelime iki veya üç farklı anlama geliyor. Bu tür kelimelere sesteş, eş sesli kelimeler diyoruz. Örneklerimizde bunu daha iyi anlayacaksınız. İlk önce bir eş sesli, sesteş kelimeler ne demektir? Onun bir tanımını yapalım. Yazılışları ve okunuşları aynı fakat anlamları farklı olan kelimelere sesteş, eş sesli kelimeler denir. Örneklerimize geçelim. At. Bakın, at kelimesi iki farklı anlama geliyor. İki farklı olay için, iki farklı durum için, iki farklı varlık için kullanılıyor. At, bu hayvana verilen isim. Buradaki çocuğun yaptığı işe de at deniliyor. Yani bir şeyleri fırlatma işine de at deniliyor. Bu hayvana da at deniliyor. Kelime bir tane ama ifade ettiği anlam iki tane. İşte bu tür kelimelere eş sesli, sesteş kelimeler diyoruz. Bundan sonraki örneklerimiz de bu şekilde olacak. Bir kelime birden fazla anlam için kullanılacak. Bu tür kelimelere eş sesli kelimeler diyoruz. Devam edelim örneklerimize. Atlet, vücudumuzun üst bölümüne giydiğimiz bu iç çamaşıra da atlet diyoruz. Koşu yarışmalarına katılan sporculara da atlet diyoruz. Atlet kelimesi iki farklı anlamda kullanılıyor. Bu yüzden eş sesli, sesteş bir kelimedir. Bel, vücudumuzun bu arka kısmındaki bu bölümümüz, bölüme de bel diyoruz. Toprağı kazmak için kullanılan bu kürek tipine de bel diyoruz. Kelime aynı, anlamları farklı. İşte bu tür kelimeler eş sesli, sesteş kelimeler. Ben, kadının yüzündeki bu siyah noktaya da ben diyoruz. Kendimizi ifade etmek için de ben deriz. Ben kelimesi iki farklı anlamda kullanılıyor.
Bu yüzden eş sesli, sesteş bir kelimedir. Bin. Buradaki kişi ata binecek. Bu işe, bu eyleme bin deniliyor. Bin diye de bir sayımız var. Bin kelimesi iki farklı anlama geliyor. Bu yüzden bin kelimesi eş sesli, sesteş bir kelimedir. Çay. İçtiğimiz bir içeceğin ismi de çay. Böyle nehirden daha küçük olan akan sulara da, akarsulara da çay deniliyor. Çay kelimesi iki farklı nesne için kullanılıyor. Bu yüzden çay kelimesi eş sesli bir kelimedir. Dal. Ağacın bu bölümüne de dal deniliyor. Suyun derinliklerine inme işine de dal deniliyor. Dal kelimesi iki farklı anlamda kullanılıyor. Bu yüzden e, dal kelimesi eş sesli, sesteş bir kelimedir. Diz. Vücudumuzun, bacaklarımızın bu eklem yerine diz diyoruz ve bu sayede bu eklem yeri, bu dizimiz sayesinde kolaylıkla yürüyebiliyoruz, oturabiliyoruz. Ee, bu bölüme diz diyoruz. Sıraya dizilme işine de diz diyoruz. Sıralanma işine de diz diyoruz. Her ikisi de diz kelimesiyle ifade ediliyor. Bu yüzden diz kelimesi iki farklı anlama geldiği için eş sesli, e, sesteş bir kelime. Dolu kelimesi, bakın burada şişenin tamamı su ile doldurulmuş. Burada ne denir? Dolu. Yağmur gibi, kar gibi gökyüzünden bir yağan yağış şekline de dolu diyoruz biz. Doluda buz parçacıkları gökyüzünden yeryüzüne iniyor. Bu yağış şekline dolu deniliyor. Bir şişenin, bir bardağın tamamının doldurulmasına da dolu deniliyor. Kelime tek bir kelime, iki farklı anlama geliyor. Bu yüzden eş sesli, sesteş bir kelime. Düş. Uykumuzda gördüğümüz rüyaya da düş diyoruz. Rüya ve düş eş anlamlı kelimeler. Uykumuzda gördüğümüz bu rüyaya düş diyoruz. Burada ayağa takılıp da merdivenden aşağı doğru düşmekte olan kişinin yaptığı, yaşadığı bu durumda nedir? Düştür. Her ikisi de düş kelimesiyle ifade ediliyor.
ve eş anlam, e, eş sesli, sesteş bir kelimedir düş. Ekmek. Yemeklerimizde yediğimiz bu yiyeceğe de ekmek diyoruz. Burada çiftçinin tohumları toprağa serpmesine de ekmek diyoruz. Her ikisi de ekmek kelimesiyle ifade ediliyor. İşte bu yüzden ekmek kelimesi söylenişi aynı, yazılışı aynı ama ifade ettiği anlamlar farklı olduğu için, iki farklı durumu ifade ettiği için eş sesli, sesteş kelimedir. Gül. Bu çiçeğe verilen isim de gül. Komik bir durumla, hoşumuza giden bir durumla, mutlu olduğumuz bir durumda, durumda yaptığımız bu harekete de gül diyoruz. Her ikisi de gül kelimesiyle ifade ediliyor. O yüzden gül kelimesi eş sesli, sesteş bir kelimedir. İn. Merdivenden aşağıya doğru ilerleme işine de in denilir. Ayıların yaşadığı mağaraya, onların yuvasına da in denilir. İn kelimesi iki farklı olay için, iki farklı durum için anlatılıyor. O yüzden in kelimesi sesteş, eş sesli bir kelimedir. Kaz. Bu kuşa verilen isim de kaz. Kazmayla toprağın eşilmesi olayına da kaz deniliyor. Kaz kelimesi gördüğünüz gibi iki farklı anlamda kullanılıyor. Bu yüzden kaz kelimesi eş sesli, sesteş bir kelimedir. Kır. Gördüğünüz gibi el hareketiyle bu tahtaya uyguladığı kuvvetle onu parçalamasına da, bu olaya da kır deniliyor. Doğada, tabiatta böyle insanlardan uzak yeşillik alanlara da kır deniliyor. Şehirden uzak, doğaya, tabiatta bulunan bu bölgelere de kır deniliyor. Kır kelimesi iki farklı anlamda kullanılıyor. Tek bir kelime iki farklı şeyi anlatıyor. Bu yüzden sesteş, eş sesli kelimedir. Ocak, yemek pişirdiğimiz bu mutfak eşyasının ismi de ocak. Yılın on iki ayından bir tanesinin ismi de ocak. Her ikisine de ocak diyoruz. Ocak yılın ilk ayıdır. on iki ayın birincisidir. Mutfakta yemek pişirdiğimiz bu eşyanın adı da ocaktır. Ocak kelimesi her iki anlamda kullanılıyor. Bu yüzden eş sesli, sesteş bir kelimedir. Saz, bu müzik aletine de saz deniliyor. Sulak bölgelerde yetişen bu bitkiye de saz deniliyor. Saz kelimesi her iki anlamda kullanılıyor. Bu yüzden eş sesli, sesteş bir kelimedir. Yaz. Dört tane mevsimden bir tanesinin ismi nedir? Yazdır. Sıcak geçen mevsimdir. Okulların tatil olduğu mevsimdir. Bu mevsimin ismi yaz. Kalem ile defterimize, kağıda bir şeyler karalanmasına da ne denir? Yaz denir. Her ikisi de yaz kelimesiyle ifade edilir. O yüzden yaz kelimesi sesteş, eş sesli kelimedir. Sıradaki kelimemiz yüz. Yüz kelimesi dikkat ederseniz üç farklı anlam için kullanılıyor. İlk olarak bir sayıyı ifade ediyor. Yüz. Sonra vücudumuzun bir bölümünü ifade ediyor. Üçüncü olarak da suda ilerleme olayını, işini ifade ediyor. Yüz kelimesi bu yüzden üç farklı anlamda kullanılıyor. O yüzden eş sesli, sesteş bir kelimedir. Sağ kelimesi bir, bir yönü ifade etmek için kullanılıyor. İki, yaşayan varlıkları ifade etmek için kullanılıyor. Sağ kelimesiyle iki farklı anlamı ifade ediyoruz. O yüzden sağ kelimesi sesteş, eş sesli bir kelimedir. Yağ, yemeklerde kullandığımız bir gıda maddesi. Yağmur gibi, kar gibi, dolu gibi yağışların yağmasına da yağ diyoruz. Yağ kelimesi gördüğünüz gibi iki farklı anlamda kullanılıyor. Bu yüzden sesteş, eş sesli bir kelimedir. Yol, arabaların ilerlediği bu yerlere yol diyoruz. Tavuğun tüylerinin koparılmasına da yol, yolma deniliyor. O yüzden yol kelimesi her iki anlamda kullanılıyor ve bu yüzden eş sesli, sesteş bir kelimedir.
Al, verilen bir şeyin alınması, al. Kırmızı rengin diğer ismi al. Al kelimesi iki farklı anlamda kullanılıyor ve bu yüzden sesteş bir kelimedir. Dik, tırmanılması çok zor olan bu yerlere dik deniliyor. Veyahut da toprağı eşerek bir bitkinin yerleştirilmesine de dik deniliyor. Dik kelimesi iki farklı anlamda kullanılıyor. Bu yüzden eş sesli sesteş bir kelimedir. Bağ, ayakkabımızı bağlamak için kullanılan bu iplere bağ deniliyor. Üzüm yetiştirilen bahçelere de bağ deniliyor. Bağ kelimesi iki farklı anlamda kullanılıyor. Bu yüzden bağ kelimesi eş sesli sesteş bir kelimedir. Aç, yemek yeme ihtiyacı duyan kişilere aç deniliyor. Veyahut da burada gördüğünüz gibi bir şeylerin açılmasına da aç deniliyor. Bu kapı da olabilirdi, pencere de olabilirdi. Aç kelimesi gördüğünüz gibi iki farklı anlamda kullanılıyor. Bu yüzden eş sesli, sesteş kelimeler. Kara, siyah rengin diğer ismine kara deniliyor. Deniz olmayan, su olmayan bu toprakla toprak olan bölümlere de kara deniliyor. Kara kelimesi gördüğünüz gibi iki farklı anlama geliyor ve bu yüzden eş sesli, sesteş bir kelimedir. Ak, musluğu açtığımızda suyun akması, ak. Bir de beyaz rengin diğer ismine de ak deniliyor. O yüzden ak kelimesi eş sesli, sesteş bir kelimedir. Koca, buradaki annenin eşine hoca deniliyor, koca. Gördüğünüz gibi büyük olan nesnelere de koca deniliyor. Koca kelimesi iki farklı anlamda kullanılıyor. Bu yüzden eş sesli sesteş bir kelimedir.
Son olarak kupa, böyle su içilen, çay içilen, kahve içilen büyük kaplara kupa deniliyor. Veyahut da bir spor takımının, bir sporcunun şampiyon olduğunda aldığı bu varlığa da kupa deniliyor. Kupa kelimesi her iki anlamda kullanılıyor ve bu yüzden eş sesli, sesteş bir kelimedir. Evet çocuklar, eş sesli kelimelerle ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür